Merhabalar. Bugün bir yatırımcım Binghatti'nin iki projesi arasında kafa karışıklığı yaşıyor. Hangisine yatırım yapsam diye. Kendisi Binghatti Hillviews ve Motor City Binghatti Sky Terraces projeleri arasında gidip geliyor. Kendisi Science Park'ı görmüş. Motor City hakkında bir fikri yok. Dedim ben size bir tane YouTube videosu çekeceğim. Daha iyi, daha rahat karar vermenizi sağlayacak dedim. Şimdi Motor City'ye doğru ilerliyorum. Hem de yaşadığımız yerler, Dubai, genel bir yol görüntüsü alayım istedim. Yol üstünde Mehmet'i alacağız. Oradan da Motor City'ye geçeceğiz. Burası Sobha Hartland 1. Şu an meydan bölgesindeyiz. Dubai'nin meydan bölgesi. Evet, şimdi proje alanına geldik. Aslında Mehmet, şu tabelayı gösterebilirsin, Tiger İnşaat'ın. Bu tabela gibi bir tabela aradık, inşaat tabelası Binghatti'nin, nerede bu proje diye. Sonradan bulamadık. Binghatti'yi aradık, nerede proje diye. Aslında bulduğumuz yerde doğru, emin olmak istedik. Daha lansman yapılmadığı için herhangi bir proje alanını çevirmemişler, bir tabela koymamışlar. Proje alanı bulunduğumuz otopark şu şekilde: bir köşesi güvenlik kulübesi, diğer köşesi şu dubaların olduğu yer, diğer köşesi palmiye ağaçlarının olduğu yer, göbek, diğer köşesi ise otoparkın ucu. Proje tam olarak bu bölgeye geliyor. Şimdi ekrana da bu görüntüyü yerleştireceğiz. Daha net anlayacaksınız. Otoparkın bu kısmı tamamen kapatılıyor. Direkt burası otodrom, Dubai'nin yarış pisti ve kendi oteli. Motor City'nin güzel bir bölgesindeyiz. Karşısında yine son parsel, Motor City'deki boş alan dolduruluyor. Birkaç tane farklı müteahhit inşaat gerçekleştiriyor. Motor City'nin içini çektik. O videoları göreceksiniz. Motor City'nin etrafında Arabian Ranches'ı bir girdik çıktık. Güzel bir villa community. Orayı göreceksiniz. Keyifli seyirler.
Öncelikle Motor City'nin etrafını göstermek istiyorum sizlere. Burası Arabian Ranches denen bölge. Burası bir villa community. Dubai'nin en eski villa community'lerinden biri. Bundan sonra birçok villa community yapılmasına rağmen buranın değer artışını hiçbir yeni yapılan villa community hani düşüremedi. Burası hala en popüler, en gözde, en güzel villa community'lerden biri. Hatta başındaki diyebilirim. İçi çok güzel, tamamen ağaçlarla kaplı, ağaç gölgelerinin altında villalar, evler. Motor City'nin komşu güzel community'lerinden biri Arabian Ranches'tır. Bu da Motor City'yi değer artışı anlamında pozitif anlamda etkiliyor. Aslında buraları göstermek için bir yolu uzattım. Şimdi ileriden Arabian Ranches'a dönüp tekrar bir U çekip Motor City'ye giriş yapacağız. Videoyu olabildiğince kesmeyeceğiz, kapatmayacağız. Sanki siz gelmişsiniz ve geziyormuşsunuz gibi bir hissiyat yaratmaya çalışıyoruz. Tüm bu Arabian Ranches'te yaşayan insanlar alışverişlerini, ufak tefek işlerini, yani bir kafede oturmak istediklerinde, bir restoranda yemek yemek istediklerinde onlara en yakın bölge Motor City'dir. Arabian Ranches'ın arkasında Sustainable City vardır. O da güzel bir villa community. Yani bu bölgelerin tüm ihtiyacını Motor City o anlamda karşılar. Dolayısıyla da sevdiğimiz bölgelerden biridir. Solda gördüğünüz villaların hepsi tabi gated community, yani bir kapısı var, bir güvenliği var. Yani girebildiğiniz maksimum yakınlık bu sokak oluyor. Bu sokağın ilerisine gitmek istiyorsanız hangi villaya geldiğinizi söylemek zorundasınız. Ona göre de giriş yapılıyor. Böyle olunca gated deniyor. Yani bir kapısı var, bir gate'i var. Oradan geçmek zorundasınız. Güvenliğe bilgi vermek durumundasınız.
Haritada da gösterebiliriz aslında. Burası Arabian Ranches denen bölge. Burası Arabian Ranches Golf Club. İçerisi baya baya büyük bir alan. 18 delik bir golf sahası mevcut. Şurada bir dört yol görüyorsunuz. Büyük bir kavşak. Bu kavşağın diğer köşesi de Motor City'nin başlangıç alanı. Dubai Autodrome yazıyor. Şurada Motor City yazısını görebiliyorsunuz. Yarım olarak. Yani gayet yakınız aslında bu bölgeye. Evet, şu an karşıda Motor City gözüktü. Arabian Ranches'ın sonuna doğru geldik. Vinçleri görüyorsunuz. Sobha Orbis projesinin vinçleri. Birazdan daha net gözükecek. Ben de o projede yatırım yaptım. İnşaatı oldukça hızlandı bu ara. Sürekli takip ediyoruz tabii. Şu yanındaki yer yine bir otel inşaatı. Bitmiş durumda. Buraya bir otel gelecek. Otelin arka tarafında ise yarış pisti var. Yarış pistini çevrelemeye çalışıyor oteller. Sanıyorum iki tane hali hazırda parking otel var zaten pistin çevresinde otel anlamında. Bu otelde açılırsa bu da üçüncü otel olacak pistin çevresindeki. İnsanlar yarışları izlemeye otele gelecekler veya konaklayacaklar. Bizim binalarımızın dışında klima ünitesi yoktur. Şu görmüş olduğunuz binayı gösterebilirsek, o bizim bu semtin klima ünitesi bu sarı bina oluyor. Üzerinde Deva veya Gizle gibi bir şey yazıyor. Bütün soğutmayı o bina yapıyor. Bütün semte dağıtıyor. Hiçbir binanın dışında klima ünitesi göremezsiniz. Burası sol taraf Sobha Orbis.
Şu binanın ön tarafına, buraya bir metro istasyonu geliyor. 2030'da teslim. 2030'da aktif halde çalışacak. Dubai Metro Pink Line, pembe hat olarak geçiyor buraya gelen metro. Sol taraf olduğu gibi yarış pisti. Dubai Otodromu görüyorsunuz, tribünlerini. Burası olabildiğince büyük bir açık alan. Pistin bir başında, yarış pistinin bir başında Sobha Orbis, benim yatırım yaptığım proje. Diğer başında da Binghatti Sky Terraces var aslında. En kolay öyle ifade edebilirim. Pist yaklaşık buralarda falan bitiyor. Tam olarak paralelindeyiz şu anda projenin. Sağ tarafta JVC'yi görüyorsunuz. Burası Cricket Stadyum. Şimdi Motor City'nin girişindeyiz. Buradan sola döndüğümüz anda Motor City ana cadde, Turin Bulvarı.
Hemen girişinde sağda Wagamama, Welcome to Motor City tabelası bizi karşılıyor. Burası motor sporlarının merkezi. Motor City'ye girer girmez böyle bir parke yol var. Burada hız sınırı 40 kilometre. Biz maksimum 20 kilometre aşabiliyoruz bunu. Yani burada kimse 61 kilometre ile gidemiyor. Öncelikle bu bulvarı bir size göstermek istiyorum. Sonrasında da proje alanına gideceğiz. Buraya gelmeden önce community'nin, yani Motor City'nin çevresini gezdik. Arabian Ranches'a girdik çıktık. Onları da videoya eklemeye çalışacağız. Bütün gördüğünüz Arabian Ranches, Sustainable City, bütün villa community'de yaşayan insanlar, bu bölgenin sakinleri tüm ihtiyaçlarını gidermek için işte yol üstünde gördüğünüz kafelere, restoranlara geliyorlar. Bütün ihtiyaçlarını burada gideriyorlar. Dolayısıyla burası aslında bölgenin bir cazibe merkezi diyebilirim. Otodromu görüyorsunuz, yarış pisti. Burada çeşitli etkinlikler yapılıyor. Klasik araba kulüpleri, işte off-road araç kulüpleri veya lüks araç markaları tüm eventleri, aktiviteleri otodromda yaparlar. Hafiften sesler geliyor. Yine bir etkinlik var anladığım kadarıyla. Bu bulvarı çok seviyorum. Kaldırımları geniş. Gerçekten 6 kişi yan yana rahat rahat yürüyebileceğin, 8 kişi yan yana rahat rahat yürüyebileceğin geniş kaldırımları var. Yani burası biraz daha aslında yayaya uygun yapılmış bir bulvar. Bu vızır vızır arabaların geçtiği araçlar için değil, daha çok yayalar için tasarlanmış bir bulvar. Bu da hoşuma gidiyor. Şu anda Sobha Orbis'in vinçlerini görüyorsunuz ileride.
Bulvarın sonunda Sobha Orbis var. Ben de o projede yatırım yaptım. Bulvarın diğer ucunda ise birazdan gideceğimiz Binghatti Sky Terraces var. Yani bu bulvar dediğim gibi ailece geldiğinizde, çoluk çocuk geldiğinizde vesaire rahat rahat vakit geçirebileceğiniz, keyifle eğlenebileceğiniz bir alan olarak oluşturulmuş. Ben seviyorum, beğeniyorum buraları. Pistin etrafında iki tane 5 yıldızlı otel var. İkisi de Park Inn, ayrı ayrı oteller. Bir otel daha var. O otel daha açılmadı. O da yakın zamanda açılınca pistin etrafında 3 tane 5 yıldızlı otel olacak. Burası önemli bir yer, önemli bir bölge. Bu kadar 5 yıldızlı otelin olması da bunu gösteriyor diyebilirim. Burada Sobha Solis projesi var. Bunun videosunu çekmiştik zaten. Sobha Solis de tam olarak yarış pistinin virajlarının içinde bulunan büyük bir proje. Tam spor tutkunlarına özel, işte fitness'ı Arsenal tarafından yapılıyor vesaire. O da iyi bir projeydi. Oldukça da satışımız oldu bu projede. Orbis'te ben aldıktan sonra daha fazla insan almaya başladı. Bilmiyorum, böyle bir etki yaratıyor. İşte ben yatırım yapınca, insanlara anlatınca herhalde insanlar daha hızlı mı ikna oluyor? Öyle bir durum var diye düşünüyorum. Bu sağ taraftaki community çok güzel. Bunun ismini unuttum ama yani her şeyi bulabileceğiniz altı dükkanlar dolu, eczaneler, veteriner, araç kiralama, işte coffee shoplar, aklınıza gelebilecek her şey var. Burası da Sobha Orbis. Şimdi buradan U çekip Binghatti Sky Terraces'a geçeceğiz. Tam olarak bu projenin ön tarafına bir metro istasyonu gelecek. Bir tane de Motor City'nin tam ortasında metro istasyonu olacak. Bu metro hattına Pink Line diyorlar, pembe hat. Teslimatı 2030 olarak gözüküyor. 2030'da hani buraya metro geldiğinde veya bunun dedikodusu daha çok insanlar arasında konuşulmaya başlandığında tabii ki de bu değer artışına, buradaki yatırımımızın yani daha fazla değer artışına uğramasına sebep olacak diyebilirim. Şimdi bu dönüşü yaptık.
3 şerit gidiş, 3 şerit geliş, 6 şeritli bir bulvar. Ama böyle parke taşlı, güzel, keyifli. Sağda Parkin Oteli görüyorsunuz. Ya burası aslında oturmuş bir bölge. Hani boş bir alan Motor City'de yok. Dolayısıyla hani burada talep arttıkça fiyatların artmaması için bir sebep yok. Boş bir alan olsa talep arttıkça müteahhit yeni bir inşaat yapıyor. Daha pahalıdan satmaya başlıyor. Ama sizin yatırımınızın fiyatı ister istemez hızlı yükselemiyor. Onun yanında yine boş bir arazisi var. Onun yanında yine boş bir arazisi var. Yani o şekilde olunca değer artışı çok çok hızlı olmuyor. Ama burada boş alan yok, boş arazi yok. Her yer oturmuş. Burası nereden baksanız 10-12 yıllık bir community. Düzeni sağlanmış. Her şey yerli yerinde. Dolayısıyla bu bölgede kalan 3-5 tane parsel var. Bu parselleri son inşaatlar yapılıyor. Onlar da yapıldıktan sonra artık burada bir inşaat görüntüsü de olmayacak. Bu da büyük bir artı. Dubai'ye gelen herkes burada çok fazla inşaat var diyor ama 15-20 yıldır burada olan insanlarla konuştuğumuzda da onlar da mesela inşaat bitti, ne inşaatından bahsediyorsun diyorlar. Ama yine yeni geleni hani rahatsız edecek kadar bir inşaat bazı bölgelerde var. Mesela JVC'nin temel problemlerinden biri bu. Her yer inşaat, gerçekten bir tozla mücadeleyle geçiyor hayat. Arabayı dışarıda bırakırsan yani sabah aldığında üzerinde 3-5 santim toz bulabilirsin. Fakat bu bölgede dediğim gibi her şey yapılması gereken her şey yapılmış, yerine oturmuş. Birkaç parsel kalmış. Bu parsellerde de son inşaatlar yapılıyor. Sonrasında artık isteseler de arsa olmadığı için talep oldukça bu da fiyatların yükselmesine sebep olacak.
Proje alanı sol tarafta, yarış pisti sağ tarafta.